Một, hai, ba. Evet beyler bayanlar, sabah erkenden, sabah erkenden derken bugün neydi? yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç tarihindeki sabah kahvaltısını <clears throat> ben e, Hatun sabah kahvaltısını daha önce yaptı.
Ừ.
Ben biraz daha geç kaldım spor yaptığım için. E, <clears throat> Hatun yemeğin üstüne durian denilen o kokulu bitkiden yiyor. E, yemek üstüne meyve olarak. Ben istiridye, bugünkü e, çorbamız istiridye. Ben çok fazla çeşit, normalde Vietnam'da çeşitli, aynı anda çeşitli yemekler alışkanlığı var, yemek yeme alışkanlığı. Yani üç beş tane yemek olur masada. Ben tek yemekle idare ediyorum. Çünkü <laughs> Ban taysa bangıya.
Ừ. Buồn cười, buồn cười.
Hatun benim e, Vietnam yemek alışkanlıklarıma gülüyor. Çünkü kaşık kullanan bir yabancı evde şu an onun.
Hôm nay là mùng mười, sáng mai đi mua chú được rồi.
Vietnam'da kaşık kullanma olayı yok. Çorba da bu şekilde olmuyor normalde. Benim için biraz çorbayı kaşıkla yenilebilir halde yaptılar. Yoksa normalde çorba sıvı su ve içindeki çata şeylerle, e, çubuklarla alınabilecek bir çorba formatı normalde. Bu şekilde çorbalar yapılmıyor. Hemen hemen de hiç yapılmıyor. Ben görmedim. Bana yapılan haricinde. Hmm, evet, bugünkü yemeğimiz istiridye çorba. Ben birkaç haftadır sporla, iş egzersiz yaparak zayıflamaya çalışıyorum. Onun için Hatun da, e, Hatun da e, benim için güzel yemekler, kilo veren yemekler yapıyor. Vietnam'da Vietnam'da zayıf olmak lazım. Yoksa e, biz birkaç aydır köyde yaşıyoruz. Hatta köyümüzün bahçesini göstereyim. Evimizin bahçesi şurası. Böyle spordan sonra bahçeye çıkıyorum. Koşu bandı yapıyorum egzersizi. Sonra bahçede biraz temiz hava alıp falan sporumuzu tamamlamış oluyoruz. Bahçe egzersizleri yapıyorum. Derken ben şimdi yemeğe tekrar başlayayım. Evet. Hatun yemeğe devam ediyor.
Ừ.
Evet beyler bayanlar, canlı yayın bitmiştir. Vietnam'da günümüzün nasıl geçtiğini anlatmaya çalışıyoruz.